Ankara 1937 yılında tarihinin en soğuk günlerinden birisini yaşıyordu. Öyle ki görev yapan polis memurlarının 6 saatlik görevleri 2 saate düşürülmüştü. 1.90 boyunda pehlivan gibi 110 kiloluk Çankırılı yiğit polis memuru İsmail Bey bu soğuklardan zatürre olup yaşamını yitirdi. Görev şehidi polis memuru İsmail Bey geride 7 yaşında bir yetim bırakmıştı. O yetim çocuk yıllar sonra ülkenin en önemli isimlerinden birisi olacaktı. Gün gelip de Zonguldak valisi olduğunda ülkenin içinde bulunduğu durumu göz önünde bulundurarak hem vali hem de polislik görevini beraber yapacaktı bu kişi. Evet, bu kişi 1930 yılında Çankırı'nın Bayramören nahiyesinde dünyaya gözlerini açan Nevzat Ayaz'dı. Babasını kaybederek 37'de Çankırı'ya dönen, annesi ve ablasıyla memlekette yaşamaya başlayan Nevzat Ayaz, ilkokulu Bayramören nahiyesinde bitirdikten sonra kendisinde görülen ışığın fark edilmesiyle sonra bir sene dayısının yanında, sonra da ablasının yanında kalarak 41 ve 42 yıllarında harp devam ederken, dünya harp ateşinin içindeyken Ankara'ya yerleşti ve ortaokulu Ankara'da okudu. Ardından lise tahsilini polis kolejinde yaptı. O dönemde her yıl polis kolejini pek iyi dereceyle bitiren 3 kişi Mülkiye ve Hukuk Fakültesine gönderiliyordu. Bu haktan yararlanarak emniyet burslusu olarak Hukuk Fakültesine girdi. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden 1954 yılında mezun oldu. Nevzat Ayaz mezun olduktan sonra Emniyet Genel Müdürlüğü'nde komiser muavini olarak görevine başladı. 3. ve 4. Şube Müdürlüklerinde komiser muavini ve komiser olarak görev aldı. Askerliğini İstanbul İstihdam Okulu'nda yedek subay olarak yaptıktan sonra yine bu göreve devam etti. 1956 yılında Ankara Emniyet Müdürlüğü 1. Şube Müdürlüğü'nde komiser ve başkomiser olarak çalıştı. Ülkesine hizmet etmeye devam ediyordu. Azimliydi. 1959 yılına kadar Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde komiserlik, başkomiserlik görevine çalıştıktan sonra 1959 yılında ülkemiz yine bir darbe dönemine yaklaşırken Sinop'a Emniyet Müdürü oldu. 27 Mayıs 1960 ihtilalini Sinop'ta Emniyet Müdürü olarak karşıladı. 17 Ağustos 1975 tarihinde Zonguldak'a vali olarak atandı. 1979 yılı sonuna kadar Zonguldak'ta görev yaptıktan sonra derin karanlıkların ülkemizin ensesine soğuk rüzgarları üflediği dönemde 4 Aralık 1979 tarihinde İstanbul Valisi olarak görevlendirildi.
O dönem İstanbul'da 40 civarında örgüt şehirde terör estiriyordu. Anarşinin dilinden anlayan emniyetçi bir valiye ihtiyaç vardı ve bunun için kendisi İstanbul'a atanmıştı. Kendi ifadesiyle gündüz vali, akşam polis olarak görev yaptı. 1988 yılına kadar İstanbul'da vali olarak görev yaptı. 18 Ocak 88 tarihinde İzmir valisi olarak atandı. 90 yılında emekli olarak İstanbul'a yerleşti. Burada 1,5 sene kadar hukuk bürosu açarak burayı işletti. 91 yılının Ekim ayında Doğru Yol Partisi'nden Çankırı Milletvekili adayı oldu ve 19 dönem Çankırı Milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdi. Süleyman Demirel'in kabinesinde Milli Savunma Bakanı oldu. Milli Savunma Bakanı görevine 93 yılına kadar devam etti. Tansu Çiller'in başbakanlığına gelindiği dönemde ise herkesin onu İçişleri Bakanı olarak atanacağı tahmin ederken Milli Eğitim Bakanı oldu. 2 senede Milli Eğitim Bakanlığı yaptı. 95 yılında seçimlere girmeyerek politikayı bıraktı. Haliç Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkan Yardımcılığı görevi yapmakla birlikte Çankırı Eğitim Kültür ve Yardımlaşma Vakfı'nın kuruculuğunu ve uzun yıllar başkanlığını yaptı. Çankırı'nın yetiştirdiği devlet adamı ve siyasetçi Nevzat Ayaz, son bir haftadır tedavi gördüğü Acıbadem Hastanesi'nde 3 Aralık 2020 tarihinde hayata gözlerini yumdu. Ayaz ailesinin cenaze ile ilgili yaşanan pandemi sürecinden dolayı devlet töreni istemediklerinden dolayı Nevzat Ayaz'ın naaşı Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Ülkemiz ve Çankırı büyük bir değerini kaybetti. Yattığın yer nur olsun Nevzat Ayaz. Yattığın yer nur, mekanın cennet olsun.